Allah'a iman, bütün noksan sıfatlardan münezzeh olan Allah'a hamd, Efendimiz Muhammed'e, aline ve ashabına salat ve selam olsun. Allah'a iman, Allah'a ve O'nun bildirdiği her şeye teslimiyetle inanmaktır. Mükellefe farz olan ilk şey Allah'ı tanımaktır. Yani Allah'a yakışan sıfatları bilip, o sıfatlarla vasıflı olduğuna iman etmek ve onu ona yakışmayan sıfatlardan tenzih etmektir. Allah'ın sıfatları çoktur. Ancak bunların 14'ü Kur'an-ı Kerim'de çokça zikredilmiştir. Bu sıfatları Peygamber Efendimiz her insana öğretmeye çalışmıştır. Bundan dolayı alimler Allah'ın bu 14 sıfatını her mükellefin bilmesinin farz olduğunu bildirdiler. Allah'ın bu 14 sıfatı şunlardır. El vücud yani Allah vardır. Varlığının başlangıcı ve sonu yoktur. El Allah'ın varlığının başlangıcı yoktur yani yaratılmamıştır. El beka Allah'ın varlığının sonu yoktur. Yani Allah yok olmaz ve ölmez. El vahdaniyye Allah'tan başka ilah yoktur. O bu bakımdan birdir. El kıyamu bin nefs. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. El Al hayat. Allah ezeli ve ebedi hayat ile mevsuftur. Onun hayatı ruha, kalbe, ete, kemiğe, damara ve sinir sistemi ile değildir. El Al ilm. Allah ezeli ve ebedi ilmi ile her şeyi bilir. Geçmişte olanı, şimdi ve gelecekte meydana gelecek olan her şeyi bilir es Allah kulağa ve başka bir organa ihtiyacı olmaksızın her şeyi işitir. El-basar Allah her şeyi göze veya başka bir organa ihtiyacı olmaksızın görür. El-irade her şey Allah'ın iradesiyle yani dilemesiyle olur. Onun dilediği olur, dilemediği ise asla olmaz. El-Kudrah Allah her şeye kadirdir. el kelam Allah ezeli ve ebedi kelamı ile tecellü eder. Onun kelamı ses ila, lügat ila, harf ila, mahrec ila değildir ve kelamı yaratılmışların kelamına benzemez. Ettekwin Allah her şeyin yaradıcısıdır, yoktan var edicisidir. El muhalafetu lil havadis Allah yaratıkların hiçbirine hangi yönden olursa olsun benzemez. Allahu Teala'nın bize bildirdiği sıfatlarına bildirdiği gibi inanmamız farzdır. Rabbimiz en-Necm suresinin 42. ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Ve enne ila rabbikal muntaha. Anlamı Allahu Teala tefekkür, tasavvur ve hayal edilemez. Bunu Peygamber Efendimiz sahabelerine öğretmiştir. İmam Et-Tabarani'nin El-Mu'cam el, el adlı kitabında rivayet ettiğine göre Kur'an-ı Kerim'in tercümanı diye adlandırılan Efendimizin amcasının oğlu Abdullah İbni Abbas şöyle buyuruyor. Tefekkeru fi mahlukatillah ve la tefekkeru fi zatillah. Anlamı Allah'ın zatını tefekkür etmeyiniz. Ancak Allah'ın yaratmış olduğu şeyleri yani kudretin yüceliğini idrak etmek için tefekkür ediniz. Bunun sebebini ise peygamberlerden sonra en faziletli kişi olan Ebu Bekir as siddiq radıyallahu anhu şu sözüyle şöyle açıklamıştır. El-acizu an derakil idrak idrakun vel behthu an zatihi kufru ve işrakun Anlamı yaradanı bilmek onu düşünmekten aciz olduğunu idrak etmektir. Ancak bununla yetinmeyip onu düşünmek, hayal ve tasavvur etme yoluna koyulmak, kişiyi şirke ve küfre götürür. Çünkü hayal edilebilenin elbette ki mekanı, hacmi, sınırı ve şekli vardır. Allahu Teala'yı bu vasıflarla nitelendiren kimse ise, zatının hiçbir şeye benzemediğini bildiren Rabbimizi yaratılmışlara benzetmiş olur.'' allah Teala'yı yaratılmışlara benzeten, onun bir mekanı olduğuna, arşta oturduğuna, zatıyla her yerde ve her mekanda olduğuna, cisim olduğuna, hacmi olduğuna, ışık olduğuna, şekli olduğuna, ortağının olduğuna, ruh olduğuna inanan kimsenin inancı bozuktur. Müslüman değildir. Allah'a sövenin, Allah'ın oğlu veya Allah baba diyenin de inancı bozuktur. İslam'dan ayrılmıştır. Yukarıda beyan edilen durumlardan herhangi birine düşen kimse hemen İslam'a girme niyetiyle kelime-i şehadeti söyleyip İslam'a dönmelidir. Şehadeti söylemeden önce Estağfirullah, Ya Rabbi beni affet deme gibi sözler ona fayda vermez. Ancak bunlar kelime-i şehadeti söyledikten sonra kendisine fayda verir.